Aliş. Pisi pisi arkadaşın mı gelmiş senin? Aa.
Sevmiyor ama Ayşe'yi seviyor.
Pisi pisi.
Yapacak bir şey yok.
Pisi pisi. Pisi pisi. Ne yapıyormuş bu pisi pisi? Ham mı yiyecekmiş bu? Ham mı yapacakmış bu oğlum? Evet. Ham ham yapacakmış bu. Pisi pisi. Pisi pisi. Pis, pis, pis. Ham mı yapıyor oğlum? Ham mı yapıyor pis pisi? Aa. Aa, ham ham yapıyor. Kapat anneciğim, kapat. Ham yapsın o. Soğuk geliyor.
Nişanlımı ziyaret edeyim dedim.
Bak pis pis ham ham yapıyor pisi pisi. Evet, ham yapıyor.
Levent Bey kadınlarla aile mi?
Pisi pisi ham mı yapıyormuş? Pisi pisi. Pisi pisi. Pisi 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 pisi. Aliş. Aliş. O senin arkadaşın mı? Evet, elin verme oğlum ona.
Hadi dedim.
Pisi pisi de. Pis pis pis. Kapatalım şimdi. Tamam mı? Üf olmayalım. Üf olmayalım oğlum.